Herkese tekrardan merhaba. Uzun süredir sohbet edememiştik. Sohbetimi ne kadar özlediğinizin ve heyecanla beklediğinizin de farkındayım. Yani bir konu bulup o konuyla ilgili bir şeyler konuşmayı en azından ben özledim yani. Evet, hasretle giderdiğimize göre bugünkü konumuz renkler. Çocukken veya büyüyünce fark etmez, Oz büyücüsünü izleyenler o kahverengi gri dünyada Dorothy'nin Somewhere Over the Rainbow Blue Birds Fly şarkısıyla her şeyin mükemmel olduğu bir ülke hayal ettiğini ve sonrasında o rengarenk ülkeye gittiğini hatırlar. Dorothy'nin o renkli ülkeye girişiyle sadece onun değil bizim de dünyamız bir an için değişir ve bir an için oh be deriz. Bir kafede otururken hiç kalkmak istemediğiniz, giymeyeceğiniz bir kıyafeti sırf rengi yüzünden aldığınız, yolda yürürken birdenbire acıktığınız ya da YouTube'da gezinirken bir videoya tıklama eğiliminizin biraz daha fazla olduğunu fark etmişsinizdir. Renkler ruh halimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı etkileyebilir. Ve günlük hayatımızda renklere olan tepkimiz tabii ki kişisel tecrübelerimizden etkilenebilirken aslında renk bilimi ve psikolojisi bundan daha fazlası olduğu fikrini destekler. Mesela yiyeceklerin rengi algıladığımız o tadı değiştirebilir, etkileyebilir. Ya da üstümüze giydiğimiz kıyafetin rengi hem bizim hem de karşımızdaki kişinin modunu etkileyebilir. Yapılan çalışmalar göstermiştir ki bir ürüne ya da markaya ya da kişiye bile olabilir bu. Yaklaşma kararlarımızı ortalama %85 etkilemekte olan şey renklerdir. Ve renklerin marka bilinirliğini %80 oranında arttırdığı gösterilmiştir. Yani aslında renkler bizim söz konusu markanın kişiliğini nasıl gördüğümüzü etkiler. Yani mesela ekstrem bir spor markasının huzurlu bir renk seçtiğini düşünsenize. Peki renk algımızı açıklamak bu kadar kolay mı derseniz tabii ki hayır. O renk algımızı etkileyen birçok faktör vardır ki mesela yaş, cinsiyet, değerler ve din gibi kültürel faktörler, ilişkiler, kişilik ve mizaç yapısı gibi psikolojik faktörler ve tabii renk körü olma gibi fiziksel faktörler etkileyebilir. Günlük hayatımızda renkler belki de çok hafife aldığımız şeydir. Neden? Çünkü tek bir tıklama ile elimizin altında binlerce renk var. Şimdi en sevdiğimiz renklerin bazılarının nasıl yaratıldığı, toplumda bizi etkilemek için nasıl kullanıldığı ve nasıl geliştiğinden kısaca söz edelim. Ve Oz büyücüsünde bize rengini kesinlikle unutturmayan o ayakkabıların rengiyle başlayalım. Kırmızı öfke, fedakarlık, tehlike, hareket, girişkenlik, liderlik, güç ve ısıdan aşk, tutku ve cinselliğe kadar değişen yoğun duyguların rengi olarak kabul edilir. Arapça al kızıl anlamına gelen kırmızıdan kırmızı olarak dilimize geçmiştir. Eski Türkçe'de kızıl kullanılmıştır. Kızıl sözcüğü ise tahmin edebileceğiniz gibi kızmak eyleminden türemiştir. Kırmızı uyarıcı bir renk olup kan basıncını ve kalp hızını arttırır. Kırmızı dünyadaki en sevilen ikinci renktir. Kırmızının tarihine, evrimselliğe çok fazla dalmadan baktığımızda hem canlılık hem de kutlamanın yanı sıra kötülük ve yıkımın rengi olarak kabul edilir. Ta eski Mısır'dan.
Bundan sonra kırmızı tarih boyunca temel bir renk tonu olarak Bizans kıyafetlerinde statü ve zenginliği belirlemek için ve Rönesans'tan bugüne kadar uzanan sanat hareketlerinde yoğun bir şekilde kullanılmıştır. Tabii ki farklı yerlerde farklı anlamları vardır. Mesela Hindistan, Çin ve Nepal'de iyi şans getirdiği için gelinler geleneksel olarak kırmızı kıyafet giyerler. Hristiyanlıkta fedakarlık, sevgi ve tutku anlamına gelirken Güney Afrikalılar yas rengi olarak kırmızıyı kullanmaktadırlar. Rekabetin ön planda olduğu durumlarda tehlikeli hissiyatı yarattığından dolayı kırmızı giyen takımın kazanma ihtimali artabilir. Kırmızı aynı zamanda trafik levhalarında ve kırmızı ışık gibi bizim dikkatimizin çekilmesi ve tehlike uyaranı algılamamızın faydamıza olduğu yerlerde kullanılmaktadır. Kombi, Kanada iklimine uygun sıcak kış giysileri üretmektedir. Marka kimliği bu sıcaklığı ve ısı hissini uyandırmak için kırmızı ve Kanada bayrağının renklerini kullanmaktadır. Markalaşma dünyasında kırmızı farklı tonlarda bir dizi farklı fikre işaret edebilir. Örneğin koyu bir kırmızı genellikle lüks ve profesyonelliği, parlak, yoğun bir kırmızı heyecan, enerji ve verimliliği, daha soğuk, daha derin bir bordo genellikle daha sofistike ve ciddiyetle ilişkiliyken kahverengi tonlu bordo kırmızısı cesurluk ve güçlülüğü ifade eder. Sevgililer gününde her ne kadar aşkın ve sevginin sembolü pembe olsa da kırmızı kullanılmasının sebebi ürünleri biraz daha cazip ve çekici hale getirmektir. Kırmızı aynı zamanda iştahı ve açlığı uyandırdığı için gıda endüstrisi bunu sık sık kullanmaktadır. Fritos, Pizza Hut, Coca-Cola, McDonald's vesaire bir düşün. Marka bilinci söz konusu olduğunda kırmızı genellikle hızı, enerjiyi ve verimliliği arttırmak için kullanılabilir. Netflix, Suzuki ve Red Bull hızlı yaşamı ve enerjiyi desteklemek için kırmızıyı kullanan markalardır. Elektronik yazılım markalarında yaratıcılığı teşvik etmek için kullananlarsa Adobe, Canon ve Nintendo en önemli örnekleridir. Tabii ki sadece markalar değil. Sonuçta kırmızı rujun, kırmızı ojenin, kırmızı iç çamaşırının ya da kırmızı elbisenin çekiciliğini siz de farkındasınız. Tabii ki her kırmızıyı kullanan kişi de çekici olmuyor. Yani renk uyumu çok önemli. Hatta utangaç birinin kırmızı giymesi farklılık şeklinde dikkatimizi çekebiliyor. Ya da sürekli kırmızı giyen biri gözümüzde bir süre sonra normalleşebiliyor. Ancak soğuk bir kış akşamında romantik saatlerde şömine kızılını ve şarabın kırmızısını hangimiz hayal etmedik ki? Ve cehennemin o kırmızı ateşi için günah işliyor olmamızın sebebi de bu olabilir belki. Kim bilir? Kırmızının çekiciliği olabilir. Evet. Bir sonraki videoda 2020'nin en sık kullanılan rengi ile devam etmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Paylaşmak güzeldir.